Merhaba arkadaşlar, ben Kaliteli Kuş diye bir tane video atmıştım. Kaliteli kuşlarım nasıl olur diye arkadaşlar. on abone olduk. Onun yenisi geliyor. Yeni videosunu atıyorum şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ki dışarıdan yakaladığınız kuşu kümes e, yani kümese alırsanız kuşların yanına, hastalık varsa bütün kuşlar yayılır arkadaşlar. O yüzden bir hafta karantina altında tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer hastalığı olursa kuşlarınıza bulaştırır, kuşlarınız da ölür arkadaşlar. Biz de öyle yaptık arkadaşlar. Bir keresinde bilmiyorduk biz eskiden arkadaşlar. O yüzden biz almıştık dışarıdan yakaladığımız kuşu. Hastalandı bütün kuşlarımız o yüzden. Çoğu da öldü arkadaşlar maalesef. Ee, ikinci olarak arkadaşlar, ee, eğer ki arkadaşlar kan e, yapıyorsa arkadaşlar, kan içiyorlarsa eğer ki e, eğer ilaç almanız gerekiyor arkadaşlar. Ciğerlerini üşütmeli, üşütmüş olmalılar kesinlikle. Evet, kesinlikle. Göstereyim, bizim kuşun bir tanesi kan yaptı arkadaşlar böyle tuvaletini. Arkadaşlar bu kadar kısa oldu bu videom arkadaşlar. Görüşürüz. Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar on abone istiyorum arkadaşlar. Bye.